Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl son abonelerimize bakıldığını göstereceğim. O zaman başlayalım. Google'a girin. Yazın ama yüklü olmasın. Yuvarlakta gösterdiğime basın. Türkçe'ye çevire basın, ben Türkçe'de gösterdim çünkü. Buradan kapalıya basın, rahatsız olduysanız. Zaten aşağıya doğru ittirdiğinizde son ya da ilk abonelerinizi görebiliyorsunuz. Hepsini göstere basarsanız bütün abonelerinizi görürsünüz. İşte böyle. Arkadaşlar videom bu kadardı. İnşallah video işinize yaramıştır. Allah'a emanet kalın. Hoşça kalın. Bu arada videonun başlangıcında dediğim gibi uygulamayı yüklemeyin, yüklerseniz olmaz. Bay bay.